Merhaba arkadaşlar. Güncel kamu personeli ilanlarını takibe devam. Cumartesi pazar yeni ilan gelmedi. Pazartesi günü itibariyle üç farklı kurumdan ilan geldi. Bunlardan birincisi memleketime gidiyoruz. Yani Eskişehir'e. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nden hem lise hem ön lisans hem de lisans düzeyinde K P S S altmış ve yetmiş puanla kamu personel ilanı altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesine göre, yani iki bin yirmi beş yılında en az kırk bir bin T L maaşla başlayacak personel. Şöyle bir baktığımızda lise mezunu arkadaşlar K P S S altmış puan, on tane alınacak destek personeli Eskişehir Teknik Üniversitesi. Burada belgelendirmek suretiyle, yani S G K kaydı istiyor. üç yıl mesleki deneyime sahip olmak. İş yerleri, bürolar, yemekhane, açık ve kapalı alanlarda temizlik ve basit bakım, onarım işleri yaptığına dair üç yıllık tecrübe istiyor. İkinci ilan destek personeli erkek, yedi tane gene lise mezunu istiyor. Burada da üç yıllık deneyim istiyor. K P S S'de en az altmış puan. Bir diğer ilana geçiyoruz. Destek personeli aşçı, aşçılık, hazır yemek ve aşçılık, yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları ön lisans mezunu olmak istiyor arkadaşlar. iki yıllık deneyim istiyor ve yetmiş beş pardon yetmiş K P S S yetmiş puan istiyor. Evet, herhangi bir ön lisanstan mezun en az yetmiş puan alan büro personeli üç tane alınacak. Burada da en az iki yıllık mesleki deneyim istiyor. Diyetisyen istiyor. Diyetisyen konusunda lisans mezunu olmak ve K P S S yetmiş beş puan istiyor ve günün ve Eskişehir'in en son isteği psikolog, kurumlarda psikoloji mezunu olacak, lisans mezunu istiyor. Şöyle tarihlere bakalım. on sekiz yaş istiyor. Üst yaş sınırı koymamış. Yani otuz beş yaş sınırını bu ilanda görmedim. Askerlik erkekler için yapmış veya tecilli olması. Tarihlere baktığımızda altı Ocak ile yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden online başvuru yapabilirsiniz. Gün içerisinde yeni ilanlar gelmeye devam edecek. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.